Omurga kırıklarına yaklaşım her zaman cerrahi değildir. Eğer çökmesi olmayan bir omurgaysa bunu takip etmeyi ve nereye gideceğini görmeyi yeğleriz. Bir örnek göstermek istiyorum size. Düşme sonrası ilk çekilen MR'larında omurgasında çökmesi olmayan bir hastanın takibini görmektesiniz. 3. haftada çekilen röntgenlerde omurganın yavaş yavaş çöktüğünü, 6. haftada ise tamamen çökerek artık kırık parçaların omuriliğe doğru yaklaşmaya başladığını görüyoruz. İşte bu durumlarda ameliyat kaçınılmazdır. Eğer bu hastada takip boyunca herhangi bir çökme olmasaydı, omurga kendi şeklinde kaynayabilseydi bu tip bir ameliyata ihtiyacımız olmayacaktı. Yaptığımız iş nedir? Sağlam omurgalara vida koyarak kırık olan omurganın yükünü paylaşmak ve kişinin yeniden ayağa kalkabilmesini ve ağrıdan kurtulmasını sağlayabilmektir.